Merhabalar dostlar, arkadaşlar günün en büyük haberi geldi. on altı elli üçte yirmi yedi Ocak iki bin yirmi beş on altı elli üçte kamu aydınlatma platformuna Dardanel'den bir haber geldi arkadaşlar. Hisseyi ciddi anlamda zıplattı, onu söyleyeyim. Hisse beş liralardan bir anda beş lira yirmi iki kuruşa kadar çıktı. yirmi bir kuruşa kadar çıktı. Ondan sonra günü tekrar düzeltmeyle beş lira sıfır dört kuruştan bitti. Yani hisseyi hareketlendiren ama sonucunu getiremeyen bir haber. Hemen bakalım. Milli Savunma Bakanlığı ihalesi hakkında haber bu şekilde. Bu arada günde eksi sıfır nokta sekizden kapattı. Yanlış hatırlamıyorsam yani eksi kapattı ama baktığımız zaman ne diyor? yüzde yüz oranda sermayesi şirketimize ait ve mali tabloları tam konsolide, konsolide olan Dardanel Dağıtım A Ş'mizin Milli Savunma Bakanlığı'ndan dört yüz doksan dört milyon üç yüz iki bin altı yüz altmış T L bedelli bakanlığın talebi halinde yüzde yirmiye kadar, yüzde yirmiye kadar iş artışı olabilecek ihale kazanmış ve ihaleye konu sözleşmeleri imza edilmiştir. İhale tutarının yüzde ellisi Şubat iki bin yirmi beş, yani bir ay sonra, kalan yüzde ellisi Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde teslim edilecektir diyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde bir ataklar devam edebilir mi? Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.